2021'i geride bıraktık ve geride bıraktığımız için de çok sevinçliyiz. Fakat yine de adettendir ya, sene bitince şöyle bir geriye bakıp ne oynamışız, neleri sevmişiz, nelerden nefret etmişiz bunlara bir bakmak lazım. Ben de bu videoda 2021'de oynadığım, sevdiğim, eh işte dediğim ve beğenmediğim oyunları sıraladım. Bu videoda beğendiğim ve beğenmediğim oyunların sadece benim paşa gönlüm tarafından seçildiğini, sizin paşa gönlünüzün başka seçimler yapacağını unutmayın. Hadi başlayalım. Önce bana göre senenin en iyi oyunları, oynamaktan keyif aldığım oyunlar var ve toplamda 9 taneler. İlki, en bariz olanı da aynı zamanda Halo Infinite. Halo serisi aslında 4. ve 5. oyundu ama özellikle de 5. ile beni kendisine küstürten bir seriydi ama Infinite ile yine birbirimizi sevmeye başladık. Bunda da elbette oyunun multiplayer'ının büyük etkisi var. Microsoft bu sefer tam benim sevdiğim, ne çok yavaş ne çok hızlı, tam kıvamında oynanışı tutturmuş. Halo 5'te bulunan ve Halo ile bence hiç uyuşmayan dash mekaniği oyundan çıkmış. Gel gelelim oyunun kampanyayı artıları ve eksileriyle biraz ortalama olmuş. Yine de o da özellikle açık dünya nedeniyle önceki oyunlardan daha iyi. Bu yüzden Halo senenin sevdiğim oyunlarından. Bildiğiniz gibi ben çok yarış oyunu oynamam. Oynarım aslında ama sonunu getirmem. Daha doğrusu böyle. Forza Horizon 5'te de aynı şey oldu. 10 saat kadar oynadım ve sonra bıraktım. Fakat bu kadarlık bir süre dahi oyunun kalitesini anlamama yetti. Araba yarışı severler için cennet gibi bir oyun Horizon. Onlarca yarış, yüzlerce araba, onların modifikasyonu, geliştirilmesi derken tepeleme dolu bir oyun. Bir yarış severin bu oyunu beğenmemesi için hiçbir sebep göremiyorum. Bu yüzden senenin sevdiğim oyunlar arasında. Açık konuşalım, Back 4 Blood'ın öyle çok bir orijinal bir tarafı pek yok. Zaten Left 4 Dead'in devamı evet. Evet de aslında sadece onun da değil, sürüler halinde gelen düşmana karşı arkadaşlarınızla oynadığınız oyunların da bir temsilcisi aynı zamanda. Ve bu türe yeni bir şey getirmiş mi? Açıkçası çok da getirmiş diyemem. Hatta her ana bölüm başlangıcında silahları elinden alması gibi hoşuma gitmeyen pek çok da özelliği var. Ama bunun yanında bir de ne var biliyor musunuz bu oyunda? Müthiş bir eğlence var. Ve bir oyun insanı eğlendiriyorsa daha da fazla ne beklenir ki? Bu nedenle Back 4 Blood da bence bu senenin en iyilerinden.
Arkadaş kategorisinden bu sene yarım kalan oyunlardan biri de Valheim oldu. Zaten 2021'in en çok konuşulan oyunlarından da biriydi, özellikle de senenin ilk yarısında. Gel gelelim işte yanınıza düzgün Viking almazsanız böyle oyun yarıda kalabiliyor. Villa Melon'u yaptık ama kullanmak nasip olmadı. Oysa ben çalışıp didinip iki şeritli yol bile yapmıştım gidip ağaçları rahat rahat keselim diye. Benim size tavsiyem bu oyuna başlayacaksanız sizi yarı yolda bırakmayacak arkadaşlarla başlamanız. Güzel ekip kurarsanız oyun sizi alıp götürüyor. 2021'de oynadığım en iyi oyunlardan biri kesinlikle Little Nightmare 2 idi. Oyun kısa, evet, bir oturuşta biter ama o kadar yoğun bir oyun ki bittiğinde ne çabuk bitti yahu bu oyun demiyorsunuz. Tam aksine oyun zaten konusu ile, atmosferiyle, bulmacaları ile sizi çoktan tüketmiş oluyor. Senenin mutlaka oynanması gereken oyunlarından. Little Nightmare 2 gibi geçen senenin mutlaka oynanması gereken bir diğer oyunu da Resident Evil Village. Başı ve sonu ömrümden ömür götürdüyse de, sinir krizleri geçirttiyse de toplamda çok başarılı bir oyundu. Capcom'un eskiden yaptığı hataları yapmayıp seriyi devamlı ileri götürmesi takdire değer. Village'de de iyi ölçüde aksiyon, iyi ölçüde korku, iyi ölçüde bulmaca güzel bir hikayeyle harmanlanmış. Tadı damağımda kaldı desem yeridir. Kesinlikle senenin en iyi ilk 3 oyunu içinde. Village güzeldi ama It Takes Two kesinlikle daha güzeldi.
Your way through danger.
Hatta geçen senenin en iyi oyunuydu. Her anı eğlenceli, her anı keyifli mi olur bir oyunun arkadaş?
Another level is their relationship to time. You have no sense of time.
It Takes Two böyle bir oyun işte.
She is never.
Çünkü oyun sıkılmanıza izin vermiyor.
Can't use two places at the same time, come on.
Neredeyse saat başı mekanikler değişiyor.
Oh, unless you want me to clone myself. Cloning?
Tam bu baydı ya diyecekken hop bir bakıyorsunuz pervane eklenmiş, uçuyorsunuz.
Cody can now control time and reverse objects.
Bir anda aksiyona dönüyor oyun.
And May can make a clone of herself to swap places.
Tam ondan sıkılacakken bu sefer de elinizde bir mıknatısla bulmaca çözmeye başlıyorsunuz.
Actually, most of the levels in this game will have May and Cody using a new mechanic.
Yaratıcılık tavan yapmış. Bu oyun 2021'in en iyisi olmayı da hak etti.
Depending on what character you're playing as, you'll have a different experience.
Şimdi bahsedeceğim oyun Kena'yı acaba işte kategorisine mi almalıyım diye düşündüm bayağı ama sonra sevdiğim oyunlar arasında bıraktım. Evet, oyunun sıkıntıları var. Oyunun potansiyeli çok iyi kullanılmamış. Bosslar aşırı zor, evet, ama diğer yandan da müthiş güzel bir görselliği, beklenmeyecek kadar derin bir oynanışı var oyunun. Yapmaya çalıştığı şeyleri de baya baya güzel yapmış bir oyun. Biraz daha uğraşılsaymış senenin en çok konuşulan oyunu olurdu. Artık ikincisine yaparlar.
Ve 2021'in sevdiğim oyunlarının sonuncusu Unpacking. Evet, Unpacking. Kutu açıp kutudan çıkan eşyaları raflara, dolaplara yerleştirme oyunu. Ben bu oyunda başka bir şekilde bir huzur buldum. Kutuları açmak, eşyaları düzgün bir şekilde yerleştirmek, bazı eşyaları hayat devam ederken yanında taşımak, bazılarını arkanda bırakmak. O köpükler, anlayamazsınız. Gelelim 2021'in eh iştelerine. Bu oyunlar evet oynarken belli ölçüde bir keyif aldığım fakat beni alıp götüremeyen oyunlar. İlki de Ratchet and Clank Rift Apart. Tamam, çok güzel görünüyor oyun. Tamam, PlayStation 5'in gücünü dibine kadar kullanıyor. Özellikle yükleme süresinde şov yapıyor falan filan. O portalların açılıp gezegenden gezegene geçtiği yerlerde ağzımız açık seyrettik ama hepsine tamamım da yine de eksik bir şeyler var bu oyunda. Hikayesi mi sarmadı diyelim, mekanikleri mi, aksiyonu mu, belki de bunların hepsi. Sonuç olarak benim için eh işte oldu.
Dimensions are weakening considerably.
Bir başka eh işte oyun da yine PlayStation 5 oyunu Returnal. Önce bir oynadım. Dedim ya bu oyun çok bana göre değil sanki.
With the large variety of enemies and the vast number of unique movesets each possess, combat situations keep challenging no matter what the circumstances.
Sonra şans ver, şans ver, bir şans daha ver ulan bu oyuna denince bir kez daha oynadım. Yine bana göre değil. Bir üçüncü şahıs shooter olarak oyunun roguelike türüne bir soluk getirdiğini ve çok da iyi tasarlandığını farkındayım ama günün sonunda 2 saat oynayıp her şeyin başına dönmek de bana gelmiyor.
Death is only the beginning. Every time you die and restart, the world will change.
Beni sıkıyor, yapacak bir şey yok.
The map will be different. Enemies will appear in new locations and in differing numbers.
O yüzden benim için Returnal eh işte kategorisinde bir oyun oldu.
Think fast and adapt. Here you can see the use.
Herkesin övgülerle bahsettiği ama bana maalesef ulaşamayan bir oyunda Psychonauts 2 idi 2021'de. Aynen Ratchet and Clank gibi bu oyunda bir türlü beni içine alamadı. Alamadı, ne yapacağız? Oyunun kötü bir oyun olmadığını biliyorum ama ne bileyim kimyalar uyuşmadı belki. Bir türlü özellikle oyundaki karakterlere, seslendirmelerine, atmosferine bir türlü ısınamadım. Olmadı kardeşim. O yüzden benim için eh işte oyun oldu.
A Psychonaut must always remember.
Senenin sürpriz oyunlarından biri olan Guardians of the Galaxy aynı zamanda en yorucu oyunu olduğunu da kısa bir sürede kanıtladı. Bir oyun içindeki karakterler çok konuştuğu için yorucu olur mu yahu? Aksiyonu zorludur, yorucu olur. Souls gibi hata affetmeyen bir yapısı vardır. Ya yine yorucu olur, onu da kabul ediyorum da. Yok arkadaş, bu oyun hiç susmadan konuşan karakterler olduğu için yorucu. Hayır, başta karakterlerin birbirine laf sokması keyifli ama hiç durmadan da konuşulmaz ki lan. Az konuşsaydınız da şu oyunu bitirseydik keşke. Eh işte olmuş o yüzden.
Geçen senenin en garip olayı kuşkusuz New World'tü. Oyun insanların tam anlamıyla serverlara yığılıp açın ulan kapıları diye bağırmasıyla başladı. Açın, biz de gireceğiz, biz de oynamak istiyoruz. Bir anda anlık 1 milyon oyuncuya kadar çıktı oyun. İnsanlar saatler süren bekleme sürelerinden sinirlendi, yıldı falan derken 40 gün sonra ortalık sessizleşti. Ne var ya bu oyunda, herkes bundan bahsediyor diye merak eden kalabalıklar gitti. Geriye birkaç yüz bin düzenli oyuncu kaldı. Ben de oynadım bu oyunu. Oyunun MMO türüne getirdiği bir yenilik göremedim açıkçası. Ama yaptıklarını da düzgün yapan bir oyun. Klasik işte oyunu. Evet, gelelim bence 2021'in en kötü oyunlarına. Bir kez daha bunun benim şahsi, kendi bana ait seçimim olduğunu hatırlatayım. Sizin için şimdi bahsedeceğim 4 oyun dünyanın en güzel oyunu olabilir, ona karışmam. Ama benim için kötüydü.
We use the haptic feedback and the adaptive trigger of the PS5 DualSense controller to bring an extra layer of immersion to your experience.
2021'in en kötü oyunlarından biri özellikle medya tarafından aşırı şişirilen Deathloop'tu.
Every movement feels different, and weapons express their personality in the palm of your hand.
Çok keyifsiz bir aksiyon ve aşırı berbat bir yapay zeka, ömrümde gördüğüm en kötü bosslar ile aklımdan silip atmak istediğim bir oyun. Ya arkadaş, bir boss öldürüp onun mesela ışınlanma özel gücüne sahip olacağız. Tamam, onun için boss'u öldürmeye gidiyoruz, eyvallah.
Don't stop there. Put them both together. The body count will be.
Da madem boss'un böyle bir gücü var, neden mal mal üzerime koşuyor kardeşim bu boss? Kullansana lan sen de o özelliğini. Bu ne biçim bir boss savaşıdır böyle? Niye o zaman sen de boss savaşı yapalım? Vuruyorsun geçiyorsun.
There's always multiple ways to approach a target, and we just learned of one.
Ama ona zeka vermemişler. O da haklı. Ne yapsın boss?
Back entrance to the mansion.
Oynayıp da çok sevene bir şey demek haddim değil.
Conversations like this happen all over Blackreef, and it often pays to stop and listen.
Ama bence senenin en kötü oyunlarından. Aynı tas aynı hamam Far Cry 6 da 2021'in en keyifsiz oyunlarından biri oldu benim için.
Castillo's Pokemon Gate in and in the process, uncover a wealth of mission arcs and gameplay opportunities.
Yahu Unpacking oynarken daha fazla keyif aldım, siz düşünün artık.
Dani will meet the Monteros, a family of tobacco farmers with deep roots in the Yaran countryside.
Bir kötü adam öldürmek için önce haritanın farklı yerlerindeki yardımcılarını öldür kafasını daha kaç oyunda kullanacaksın be Ubisoft?
There's Maximas Matanzas and La Moral, two young groups bracing to survive Castillo's violence.
Yahu bir soluk ver, bir ara ver.
And hidden in Yara's mountainous jungles, Dani will meet the Legends of 67, a band of ex-revolutionaries whose experience in guerrilla warfare will be essential in the turmoil to come.
Arada git bir mesela bir Prince of Persia gibi eski oyunlarından birini yap. Bir kafayı dağıt oğlum ya. Sen ne ayaksın ya? Aynı oyunları basıp basıp yapıyorsun. O tür yine olmamış Ubisoft. Şimdi bahsedeceğim oyun Biomutant kötü mü? Evet, aksiyonu olmamış, açık dünyası olmamış, animasyonları kesik kesik falan, eyvallah da. Bu en azından parası sınırlı bir indie geliştirici tarafından yapılmış. Senin paran mı eksikti be Ubisoft? Bakın sinirim geçmedi, başka oyuna geçtim, hala Far Cry'a çakıyorum. O kadar gıcık ediyor adamlar beni. Biomutant hakkında ne diyelim? İyi niyetli bir girişim ama geliştiricinin yeteneği yetmemiş benim anladığım. THQ bu oyunun PR'ını neden yıllar boyunca yaptı, işte ben onu çözemiyorum. Belki bu kadar reklam yapılmasa bu da böyle bir oyunmuş deyip geçecektik. Kötü oyun arkadaşlar bu. Uzak durun.
Hem bu videonun hem de 2021'in kötülerinin son oyununa geldik. Battlefield 2042. Ben bu oyunu oynamadım şimdi. Sadece betasını oynadım. Fakat sizlerin bu oyunla ilgili ne kadar dertli olduğunuzu da takip ettim. Ve bitmeden çıkartılan oyunlara da her zaman sonuna kadar, dibine kadar karşıyım. Bir oyun bu kadar devasa ölçüde hatalarla çıkmaz kardeşim. Battlefield olsa da çıkmaz, Cyberpunk olsa da çıkmaz. Bu insanlar parayı ağaçtan toplamıyor. Hele Türk insanı hiç toplamıyor. O yüzden oynamamış da olsam bu rezalete gözümü kapamıyorum. Adam gibi yapacaksanız yapın şu oyunları. Yapamıyorsanız valla mezarlıklar eskiden çok sevilen oyunlarla dolu. Sizi de yatırır oraya, helvanızı da yeriz. Evet, güzel başlayan kızgın biten bir video oldu arkadaşlar. Umarım 2022 güzel başlar, güzel devam eder. Bakalım bu sene başımıza neler gelecek. Görüşmek üzere. Bir dakika, bir dakika durun. Ben asıl kepazeliği unutmuşum ya. Montaj yaparken farkına vardım. 2021'in en rezil, en kötü oyunu işte buydu. GTA'nın remaster'ı. GTA 3, Vice City ve San Andreas. Bu kadar büyük, bu kadar fena bir kepazelik herhalde uzun yıllar boyunca bir kez daha görmeyeceğiz. Rockstar'dan kaliteli işler bekleyen bizler böylesine kötü bir oyun gördüğümüzde tabii ki de şok içinde kaldık. Ve bu da kılı kırk yararak oyun yapan Rockstar'ın önümüzdeki yıllarda nasıl oyunlar çıkartacağının belki de bir ön gösterimiydi.
Took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Yazıklar olsun sana Rockstar. Evet, bu sefer gerçekten bitti video. Hadi gidelim.